Evet, selamlar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün iki yüz altmış altı Gold'umuzu sanayiye götüreceğiz. Sanayi yolu bize gözüktü. Takipçilerin bildiği üzere iki yüz altmış altı Gold'umuz vardı. Yem karmada çalışıyordu. Şu an onun kuyruk mili vitesinden bir problem var. Vitese geçmiyor traktör. Ayarı kaçmış kuyruk milinin. Ama dışarıdan normalde ayarlanabiliyordu. Şu an ayarlayamadılar traktörü. Ayarı tutmuyor. O traktörü muhtemelen bölecekler ikiye. Ayarını öyle yapacaklar. Ortadan açacaklar traktörü. Şimdi sanayiye götüreceğiz onu. Çiftliğe geldik. Ben o traktörde kabin olmadığı için videoyu burada başlattım. Şöyle kapımızı açalım. Traktörümüze doğru geçelim. O traktörde kabin olmadığı için videomuz kötü olur dedim. Burada başlatayım dedim. Böyle kapı açılsın. Traktörümüz yem karmada. Şimdi muhtemelen sökmüşler de onu. Sökmedilerse şimdi sökeceğiz. Yem karmadan çıkartacağız. Şöyle kapımızı, tamam, kapıyı durdurduk. Geçelim içeri doğru. Kaysu da burada. Kaysu. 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 Şşt. Yem karmadan çıkartmamışlar arkadaşlar. Şöyle arabayı şuraya atalım. Şu an yem karmada. Onu yem karmadan çıkartalım. Ve yola çıkacağız. Derinkuyu'ya götüreceğiz arkadaşlar. Nevşehir'in bir ilçesi Derinkuyu. Bizim burada traktörle hafif işleri genelde hep Derinkuyu'ya götürürüz. Ağır işler olursa Nevşehir'e götürürüz. Biz sanayi sistemi olarak Nevşehir'den çalışıyoruz. Nevşehir daha iyi. Şimdi yem karmamızı buraya salalım. Öyle marşa basalım. Traktör de soğuktur şimdi. Marşa basıp ayağımızı indirelim. Isınsın bir traktör. Şöyle ayağı açalım arkadaşlar. Şu şekilde açılıyordu galiba. Şu an ayağa bastık arkadaşlar. Ayağa bastıktan sonra şu ayağının şeyini kapatalım. Şaftımızı çıkartalım. Şöyle şaftı çıkartalım. Çekimizi de çıkartalım.
Şöyle yağlamamızı da sökelim. Elektriğini de sökeceğiz. Elektrik de şuradan geliyor. Elektriğini de sökelim. Hey elektrik. Yok, elektrik arkadan mı sökülüyordu ki? Bunda priz sistem vardı arkadaşlar da. Prizler duruyorum ki. Fiş sistem vardı. Fişler kopmuş mu? Aynen, fişi koparmışlar galiba. Normal düz bağlamışlar. O zaman oradan sökelim onu. Havada soğuk. Umarım fazla üşümeziz. Üşürsek de yapacak bir şey yok. Sanayide de videolar çekeceğim arkadaşlar. Sanayide traktörün orada duracağım zaten. Traktörü bölecekler muhtemelen. Ben de size videosunu çekeyim. iki yüz altmış altı oldu. Reis'in. Ben çok seviyorum Gold serisi traktörleri. Yakıtları güzel. Güçleri de güzel. Ben çok seviyorum bu seriyi. Devam etseydi güzel. Şu piyasada çok iş yapardı. Şöyle, şöyle çekelim. Şurayı pancarı geri takalım. Tamam, arkadan çekelim kalanını geriye doğru. Şöyle kantarın üstüne doğru koyalım. Yağlamaları çıkartalım. Bez. Bez var mı? Şu bezden çıkartayım da elim yağ olmasın. Şimdi bir beyin kaldı orada. Beyni de sökelim. Yem karmayı bir yönetiyor arkadaşlar. Buradan yönetiyorlar yem karmayı. Bütün fonksiyonlar buradan. Videoyu burada durdurayım arkadaşlar. Sanayiye gidince tekrardan video açarım. Şimdi traktörün üstünde ses çok gelir. Yolda güzel bir video olmaz. Ben sanayiye varınca yine video açarım. Videoya devam ederiz.
Şu an Derinkuyu'ya geldik arkadaşlar. Yaklaşık yarım saattir yoldayım. Ellerim falan dondu. Şurada Derinkuyu tabelası var. Şu an ışıklardayız. Işıklarda bekleyelim. Dünyanın en büyük yeraltı şehri Derinkuyu'dadır. Şimdi sanayine doğru gideceğiz. Işığımız yandı sarı, göstereyim. Şöyle Derinkuyu. Burası çevre yolu. Burası içeri doğru gider. Biz şimdi içeri gideceğiz. Şurası da çevre yoludur. Oradan çevre yolundan direkt Nevşehir'e gider. Biz şimdi çarşısına doğru ineceğiz. Işığımız kırmızıda. Ellerim dondu. Çok üşüdüm. <laughs> Hava soğuk bayağı. Yeşil yandı. Geçelim. Şimdi sanayimize doğru varalım. Evet, şu an sanayiye geldik arkadaşlar. Sanayide traktörümüz içeride. Ben şöyle bir Derinkuyu göstermek istiyorum. Derinkuyu ilçedir. Hem şehir hayatı sürüyorlar hem de köy hayatı, ikisini beraber sürüyorlar. Şimdi iki yüz altmış altı volt içeride. Oraya doğru geçelim. Size iki yüz altmış altı volt'u göstereyim. <laughs> Traktörümüz burada arkadaşlar şu an. Baskımız nerede İzzet abi?
Baskı yerde.
<laughs> Baskıda ne değiştirdik İzzet abi? Baskımız burada.
Baskının yaylarını değiştirdik.
Evet. Pimle.
Ayak küpelerini değiştirdik. Pim takımı ve kuyruk pili balatasını değiştirdik.
Kuyruk mu var? Sorun buradaydı değil mi İzzet abi? Traktörümüzü de böldük böyle ikiye.
Evet.
Ayırdık. Sen devam et abi, ben seni çekeyim. Değiştiğimiz parçalar burada arkadaşlar. Yay takımı değişti. Şunlar değişti. Küpeler. <laughs> Pimler değişti. Küpeler böyle olmuş.
Kapıyı aç. C R yapsın.
Biraz tozlu içeri. Şu an göstereyim altmış altıyı.
Öbür taraf kapıyı açtın mı?
Şimdi size baskıyı göstermek istiyorum arkadaşlar. Baskının üzerindeki yaylar değişti. Normalde üzerinde on iki tane yay var. Şu an üzerinde dokuz tane yay takıldı. Çıkan yaylar böyle. Daha yumuşak olsun diye. Şöyle fiberler değişti. Küpelerimiz değişti. Küpelerde boşluk oluşmuş. Şurada küpelerimiz var. Şurada arada yeni küpeler taktık. Pimlerimiz değişti. Pimlerinde kırıklık varmış bir tanesinde. Pimlerini değiştik. Bir de şu baskı cıvatalarını değiştik. üç tane. Şöyle göstereyim. Uçlarını yedirmiş. Tam basmıyormuş. O şekilde buraları değiştirdik.
Neyse abi.
Şurada bilyayı göstereyim arkadaşlar. Şu taraf bilya. Bilyası dağılmış. Bu şekilde bilya olmuş. Şu an takılı bilya bu.
Pazartesi de sefer günü.
Bu şekilde bilya takıldı.
Salı iyi olur. Pazartesi salı bir şey olabilir.
Bu İstanbul'a götürelim.
Pazartesi.
Baskı üzerine taktık arkadaşlar. Şimdi traktörü birleştireceğiz. Yaklaşık yarım saatte falan söküldü. Şimdi tekrardan birleşecek şuralardan. Buraya doğru bağlan, bağlanacak tekrardan.
Geç Murat gel. Sen o tarafa geç. Ayağım içinden orası için bana. Hadi bak.
Sen dur, İzzet sen git. Gel. Senin çubuğu al.
Hadi bay. Git buraya geç.
Git bırak. Az bekle. Az bekle. Gel.
Motor geçti. Kuyruk mine geç.
Şaftı şaftı.
Sen geç lan biz devam edelim. Tamam.
Gel çek.
Tamam tamam. Bana bunu ver Murat.
Cıvataları
Hı.
İzzet'in sıkmasını bekle. At cıvatalarını boylarına göre.
Yanında arka boşalmayın Murat. Ali abi bu tarafa az yatıralım. Ali abi. Heh, dur. Az bırak. Allah Allah.
Evet arkadaşlar, iki yüz altmış altı gold'umuz geldi. Şu an geldim. Yoldaydık, geldim. Orada pek konuşamadım. Şimdi anlatayım. Şuradan söktüler arkadaşlar. Zaten videoları gösterdim. Şuradan söktüler. Bizim baskımızı yaptılar. Baskımızın yaylarını, pimlerini, kelebeklerini değiştirdiler. Orada videoda gö-, değişen parçaları gösterdim. Baskımızda sorun varmış. Uçlarında falan oralarda baskı yemiş.
Yem karmada çalışıyor traktörümüz. Baskılar yemiş. Onlardan dolayı vites zor geçiyordu. Vitesimiz zor geçiyordu. Vitesi yaptırdık şimdi. Bir de debriyaj balatasını değiştirdik. Debriyajını da değişti. Şimdi vitesin nasıl ge- geçtiğini göstereyim size. Şöyle basarsam. Böyle vitesi atalım arkadaşlar. Direkt geçiyor. Kuyruk mili çalışıyor. Debriyaja bastığımız zaman duruyor direkt. Böyle tekrardan boşa alayım. Tekrardan geçireyim. Direkt kendi geçiyor. Bayağı yumuşak oldu. Bu Gold serisi traktörler gerçekten çok sağlam arkadaşlar. Biz bu balatayı en son ne zaman değiştirdik? Unuttum yani. Bu hali gene de güzel çalışıyor. Yani çok sağlam traktörler gerçekten. Ve parçası sudan ucuz. Her yerde bulunuyor. Bütün parçalar ucuz. Ve bu traktörü saat onda götürdüm arkadaşlar. Saat üzerine biraz şöyle söküldüğünden dolayı şuradan yağ atmış şey var. Saat on gibi götürdüm traktörü. Saat birde traktör on iki elli geçe çıkarttılar arkadaşlar. iki saat elli dakikada gitti. Bir de baskının aynasını tornaya verdiler. Bir tornada düzelttirdiler aynayı. Orayı bir düzelttiler. O da bir saat sürdü. O, normalde o da olmasaydı bu traktörün söktü, iki saatte işi bitiyordu. iki saatte söktüler. Geri topladılar. Bir saatte aynalama sürdü. üç saatte traktörümüz hazır bir hale geldi. O yüzden Massey Ferguson yani bu konuda tek gerçekten bu Gold seriler gidiyoruz. üç saatte traktörümüz bölündü. Balatasını taktık. Baskısını yaptılar. Komple geldik. Geri traktörümüzü yem karmaya getirdik. Gerçekten bu konuda çok güzeller. Her yerde parçası bulunuyor. Nevşehir'e götürmedim. İlçesine götürdüm. Derinkuyu ilçesine. Orada bile yani her parçası mevcut. Bilyaları falan değişti. Gösterdim videoda. Böyle video çekeyim dedim arkadaşlar. Gold'umuzu da bakımını yaptırdık. Bu traktör iki bin altı model. Onu da söyleyeyim, bahsedeyim biraz. iki bin yedi senesinde sıfır olarak almıştık. Bir model eski, iki bin altı modeldi. iki bin yedide aldık. Şöyle göstereyim üzerinde. iki bin yediden beri bizde olan bir traktör. Şöyle göstereyim, iki bin altı model. Nerede iki bin altı model? Sağdan egzozlar. Bunlar daha güçlü. Diğerleri fındık motor olarak geçer. Bunlar gold şey diye geçer. Bunlar daha sağdan egzozlar daha güçlüdür. Kartal kanat var ilerisi. Bundan sonra da iki bin sekizde kartal kanadı geçti. Şöyle göstereyim. sekiz bin altı yüz sekiz saatte traktörümüz. Gerçekten yani çok sağlam bir traktör. sekiz bin altı yüz saatte bizde çalışıyor. Söyleyeceklerim bu kadar. Böyle video göstereyim dedim. Umarım güzel bir video olmuştur. Videomu beğenip kanalıma abone olursanız sevinirim. Hepiniz hoşça kalın.